Selamlar arkadaşlar, Akustik Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de 16. sezonda ne gibi ödüller bizleri bekliyor onu inceleyeceğiz. Çoğu YouTuber'ın da yaptığı gibi ben de bir video ile beraber izleyeceğim. Daha önce hiç bakmadım gerçekten, ilk defa göreceğim. O yüzden nasıl bir şeyler var hiçbir bilgim yok. Sadece yeni bir karakter geliyormuş sanırsam. Onu biliyorum bir tek. Onun dışında başka bir bilgim yok. Bu tarzda bir bizi bir intro, bir giriş klibi gibi bir şey bekliyor sanırsam. Yeni bir karakter gelecekmiş sanırsam. Ama o bu mu oluyor tam olarak bilmiyorum. Bu zannediyorsam herhalde 100 RP kıyafeti oluyor. Duyumlarıma göre çok güzel ödüller varmış bu 16. sezonda. 15. sezon açıkçası çok çok fazla beğenilmedi genel olarak. Ben de çok fazla beğenmemiştim gerek verdiği ödüller. Bir tek AK deseni çok hoşuma gitmişti. Ya bu 100 RP kıyafeti sanırsam bu. Evet. 16. sezon. Şöyle başlayalım. Evet, birinci RP'de bize bir DP skin'i veriyor ve aynı zamanda bir kıyafet veriyor. Royal Pass alanlara. Benim bir DP skinim yoktu açıkçası. Bu güzel olacak ve güzel, yakışıklı da bir şeye benziyor açıkçası. Kırmızılı falan filan böyle. Evet, 2 de zaten meşhur bir sonraki şey için 500 RP'lik puan kartı. Bu şekilde devam ederken 10. 10 RP'de yine bir sis bombası skin'i var. Umarım diğer bombalar gibi çoğu sezonda hep böyle bombalar bir baklı çıkıyor. Ondan sonra düzeltiliyor falan. Bazı hala düzeltilmedi. Tam olarak bilmiyorum. Bu da inşallah o şekilde olmaz. Daha devam ederken başka neler var? Başka. Devam ediyoruz. 16. hem metro. Evet, ona özel bazı kıyafetler de bu sezonda sanırsam çıkacak gibi gözüküyor. Evet, 20 RP'de bu şekilde bir emoji geliyor. Haydi eller havaya dermişçesine böyle bir şey olacak ve aynı zamanda bir kask da gelecekmiş 20 RP'de. Uçak kaplaması görüyoruz. Sanırsam 30'da mı? Aynen öyle. Güzel bir uçak kaplamasına benziyor. 30'a kadar çok önemli bir şey var mı bilmiyorum. İşte bir emoji var 25'te. İlerletelim. Ben nedense çok fazla bu emojileri falan takılmıyorum. Çok fazla sevmiyorum. Çok ilgi alanım değil. Daha çok görsel, işte silah skinleri olsun, araba desenleri olsun, uçak desenleri falan filan. Bu da yine 30 RP'de bir paraşütle uçak deseni geliyor imiş. İlerleyen 40'ta evet levye deseni varmış. Aa bak bu hoşuma gidebilir. Bak bu güzel olabilir.
33, 35. Evet, buralarda çok önemli şeyler yok. Her zamanki şeyler. Ve evet, 40'ta levye deseni. Evet, bu güzel gözüküyor. Bu şeye benziyor ya. Bir tane bir oyun vardı. Neydi bu oyun? Böyle zombili mombili bir şeydi. Böyle bir hapishane görevi vardı. Dying Light diye bir oyun vardı. Evet, bilmiyorum oynayanınız var mı? Orada bu şekilde böyle geliştirebiliyordun böyle levyeyi falan filan. Böyle ucundan alev alev çıkıyordu. O tarzda bir şeye benzemiş. Bu güzel bir şeye benziyor. Evet, devam ediyoruz. 45 RP'de bu tarzda bir çerçevemiz geliyor. 16. sezon çerçevesi. 50'de evet, sadece Royal Pass alanlara değil herkese bir Uzi deseni geliyor ve bence gayet de başarılı, renkli, yakışıklı, tatlımsı bir Uzi deseni gibi gözüküyor. Bunu herkesin ben beğeneceğini düşünüyorum şahsen. Yine bir altında bir kıyafetimiz daha mevcut. Bunun kaskı ne zaman gelecek? Bakalım kaç RP'de? Evet, 55'te geliyormuş. 50'de, pardon, ne zaman? Evet, 50'deki kıyafetimizin kaskı 55'te geliyor. Güzel aslında bak. Bak o ilk kıyafet 100 RP kıyafeti değilmiş demek ki, buymuş. Evet, ama bu da güzel. Bu da güzel. Beğendim. Evet, daha sonra 60'ta o çantamız, evet. 60'ta bu şekilde bir emojimiz var. Böyle kaslarını gösteren güzel bir şey. 65 derken evet devam. 70'te böyle bir çanta. Aa. Bu bir hayvana benziyor ama ne olduğunu bilemedim. Su aygırı mıdır? Nedir bu? Bu neydi bu burasında böyle tek boynuzu olan hayvanın adı bilmiyorum. Ama değişik güzel bir şeye benziyor. 70 RP'de bu tarzda bir çanta desenimiz var. Evet, böyle bir 80'de bir süsümüz varmış çantamıza takılan. Bu da güzel. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bu aralarda yine çok çok önemli şeyler yok. 90'da evet, Scar L. Güzel bir Scar desenimiz var abi. Tam böyle bir metro şeyi havası verme. Metro 2033 diye bir silahlı oyun vardı. Onu da oynayanınız varsa bilir. Bu tarzda böyle silahlar vardı. Artık oralardan özenilerek mi bu tarzda bir şey yapılmış bilmiyorum. Ama Scar deseni de fena değilmiş açıkçası. Beğendim. 91'de yeni 7 günlük sınırsız oda kartımız var mı acaba? Bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet, aynen öyle. Tabii ki de her zaman olduğu gibi. Derken evet, 100 RP'de de evet, bu 15. sezon değil 14. sezon muydu? 13'te mi 14'te miydi? Bir mavili bir kıyafet vardı böyle pelerinli falan bir şey. Ona birazcık benziyor gibi sanki.
Onun dışında evet, başka bir incelemediğimiz nokta var mı? Böyle devam ediyoruz. En baştan en sona kadar zaten geldik. Burada yeni sandıklar gözüküyor. Sandıklarla çok fazla açıkçası şeyim olmuyor. İşim olmuyor. Çok fazla bir sandık açan bir insan değilim. Hatta ben oyuna para yatıran bir insan değilim. Şöyle ki ben bir kere Royal Pass aldım. Onu da ya 12'de ya da 13'te falan aldım. 12'de almış olmam lazım. İlk defa Royal Pass. Daha öncesinde hiç Royal Pass almadım. Zaten daha öncesinden de çok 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 fazla aktif olarak oynamıyordum bu oyunu açıkçası. Bir kere Royal Pass aldım. O zaman 60-70 lira falandı. Ve bir daha da hiç oyuna para yatırmadım. Zaten bir sezon boyunca size gelen ödüllerdeki toplam UC sayısı 600 UC yapıyor ve bir sonraki sezondaki Royal Pass'ınızı da yine garantilemiş oluyorsunuz. Ben sadece Royal Pass alıyorum bu şekilde. İşte ödülleri de görevlerini falan yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ödüllerini alıyorum. Bu onun dışında ben oyuna para yatıran bir insan açıkçası değilim. Sadece yayıncı falan olduğum için biraz da tabii görsellik de önemli oluyor. Ama işte kesinlikle almam lazım, bu Royal Pass kesinlikle, işte o şeyi silah desenini kesinlikle almam lazım falan filan. Mesela mini desenim yoktu. Geçenlerde 120 UC'ye düştü bir mini deseni. Yani ne yapayım ne edeyim bunu kesinlikle almam lazım falan gibisine hiç kafaya takmadım. Yoksa gayet 120 UC'ye alınabilecek bir desen de açıkçası. Çok fazla şey yapmadığım için sandıkları da hani böyle sandık açayım onu çıkartayım bunu çıkartayım gibi bir şeyim olmuyor. Ama şöyle göz gezdirmekte tabii ki de fayda var. Bizde henüz gözükmediği için bu videoyu çeken arkadaşımızın gösterdiği kadarını şu anda görebiliyoruz. Evet, metro kıyafetleri. Yeni şeyimiz bu sanırsam. Bu olması lazım. Miller Outfit. Yanılmıyor isem bu yeni karakterimiz. Evet, bu tarzda, evet bu klipte de vardı bu kıyafet. Bu bayağı bir dikkat çekici bir kıyafet sanırsam. Bakalım kaç kişi de göreceğiz bu kıyafetten. Onun dışında evet MK14. Bak MK böyle bir desenim olmasını isterdim kesinlikle. Bir de sanırsam evet şöyle bir şey var. Geliştirilebilir tava gelecekmiş sanırsam oyunu arkadaşlar. Böyle de bir şey var. O da herhalde şurada gösterdiği tavadır. Geliştirilebilir bir tava imiş bu kendileri. Ne kadar geliştirilebilir bakalım. Bu da yine bu bak motor deseni güzelmiş. Motor skin de güzelmiş. Dediğim gibi evet bu tarzda bu SLR deseni, evet. Aynen.
Evet, kısacası bu şekilde. Başka ne yenilikler bekliyor bizleri, bunu da göreceğiz. 16 sezon başladığı zaman. Ben sadece böyle bir göz gezdirmek istedim. Bunu da video çekip paylaşmak istedim. Bu tarzda videoların, böyle tanıtım tarzı videonun gelmesini istiyorsanız da like atıp abone olmayı ve yorumlarda da bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Nonolive'daki canlı yayınlarımıza da katılmak isterseniz Nono ID'm açıklama kısmında yazıyor. Oradan beklerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.